Arkadaşlar biliyorsunuz arkadaşlar yeni video baktı. Evet arkadaşlar biliyorsunuz ben burada niye başladım? Ee, bu videodan önce para biriktirip size şimdi yumurta alacağız. Bu arada arkadaki de pet verler. Bana da bedava bunu verler. Ee, e, biliyorsun niye böyle? Aa, bayağı karnı acıkmış. Gel ye. Şimdi ben bebek olmayacağım arkadaşlar. Bebekten çıkalım. Bu zaman bir sürü pet versinler diye yapmıştım da. Evet. Şimdi bu neyim? Bak arkadaşlar bende olanlar bunlar bak. Arkadaşlar ben ne istiyorum biliyor musun? O zaman ondan kalkanlar çıkma çıkar. Şimdi gel ne istiyorsun bakayım. Arkadaşlar dört lira kaldı arkadaşlar, belki diğer diğer videoda belki de biriktirebilirim arkadaşlar. Çok uğraştım almak için. Ah, eve gideceğiz, gel eve gidelim. Arkadaşlar bu video ya altı ya da beş dakika olacak yani bu kadar. Sadece arkadaşlar bu videoyu öylesine yaptık arkadaşlar. Yani bakalım bak arkadaşlar yüz ben nasıl çıkıyor işte size güzel bir ölçü. Ya bu anlatım videosu gibi olsun arkadaşlar. Yani bu ne yani bilmiyorum. Evet arkadaşlar güzel bir şey çıkmasını bekliyoruz. Bak bir şeyler çıkmıyor. Bu normal çıkıyorlar da artık çıkmıyorlar. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarıma bakın ne aldım trade'le. Bunu aldım. Yumurtasını altı aldım. Arkadaşım verdi. Evet arkadaşlar dakika şu an bir dakika olmuş arkadaşlar. Bunda bu sefer. Ay hastane oğlum ben nereye geldim? Hastaneye gideceğiz. Gel yumurta yumurta. Bak sen bunu, bunu hiçbir şey çıkmıyor. Ama diğer yedi yüz elli çok güzel sesler çıkıyor. Onu söyleyeyim yani arkadaşlar baştan. Öf arkadaşlar ben acaba bunu hemen yapıp da gelsin çünkü bu olmayacak da. Hastane nerede lan? Heh, arkadaşlar ben hemen gelip yapıp geliyorum. Yani evet. Arkadaşlar hemen çıkartıp arkadaşlar ele şükür buldum. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar buldum. Niye hastaneye gitti? Bu arada bundan bir şey alamam. Yemek yemek için aldım. yirmi üç şeyimiz var. Paramız var arkadaşlar şimdi gel. Uf, okul okul bilmem. Hastane okul of ya. Arkadaşlar şu an zaten bu hemen yanında. Hmm, evet. Arkadaşlar bu video bence biraz daha ya, bilmem bayağı kısa mı olur bilmiyorum. Evet arkadaşlar size bazen belki yani direkt yani yumurta alacağım zaman size açarım. Bakalım neler çıktı artık. Yemek e, su gelsin ve uyuma gelsin tamam. Hadi güzel bir şey, hadi güzel bir şey.
Hadi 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 hadi. Ama arkadaşlar bayağı uğraştım ha. Yani on ya da yirmi dakika uğraştım. Ya buradan çıkalım ya. Hadi artık sen de ol. Bak bu olduktan sonra C'ye kadar gelecek yani. Un C'ye kadar gelecek, ondan sonra rahatlayacağız. Arkadaşlar bak işte o yüzden işte bayağı uzun olacak diyorum. altı dakika değil de beş dakika. Son dakikalar geçiyor hadi. Gördüğünüz gibi. C değil de E geldi. Hadi lütfen yemek. Yemek. Ay. Arkadaşlar bakın buraya koydum ben. Arkadaşlar bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Eh, arkadaşlar iyi oldu. Tamam galiba bu son görev. Hadi arkadaşlar güzel bir şey. Fırat. Ya Fırat kaldı olan. Arkadaşlar güzel hadi lütfen çok güzel pet çıksın. Hadi arkadaşlar hadi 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 güzel güzel güzel. Arkadaşlar artık hiç güzel petler gelmiyor. Hadi çık. Na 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 na. Na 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 na. Hadi arkadaşlar hep beraber arkadaşlar. Arkadaşlar görmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın derken. Bunlar bana bir, iki, üç tane var. Arkadaşlar bakın bunlar var bende. Ya of. E, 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 evet arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar diğer ki yumurta çıkması yerine yumurta çıkması için yani işte bu videoya gel gelmesi için arkadaşlar bunu yani siz izlenme basmayın. E, like'ı yirmi yapın. Ya on ya da altı yapın. Yani hiç altı yani hep dördü görüyoruz. beş falan göremiyoruz. Evet o yüzden işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an bitmiştir. Evet arkadaşlar bundan sonra bitmiştir. Hadi hoşça kalın. Bay bay.